Merhaba arkadaşlar. Rumble Hockey'de yeni videomuza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 177 kupadayız. Kupalarda yükselmek istiyoruz. Başlayalım. 168 kupada birisi geldi. Oyunumuz yepyeni. Bu yüzden şu anda herkes ezik sayılır. Kurtumuzu da yollayalım. Şunları bir atalım şuradan. Ah, kendi adamımı vurdum. Ah. Sen de git bakayım. Hayır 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 hayır. Kaplan al onu. Yapıştır ama olmadı. Şu boğayı bir salalım bakalım. Boğayı salalım. Lan boğa kendi kaleme attın lan. Lan. Ulan boğa. Oha lan. Hadi ay hadi lan. Aşağıdaki enerji doldukça karakterleri seçiyoruz. Ve gol. Evet. Nişancı kurtumuz yapıştırdı. Boğamızı sallayalım da biraz yol açsın bize. İkinci gol. Kurtumuz ardı ardına golleri eksik etmeden devam ediyor. Ve magnet lazım oraya bir tane. Şunu bir ayırsın şuradan. Hadi yapıştır oğlum. Hadi be, direkten gol. 3 oldu. Evet. Eze eze kazandık. 19 kupa daha geldi. Hadi bakalım, devam ediyoruz. İlk maçımızı kazandık. Evet, kimi yollayalım? Kurtu yollayalım. Şöyle yavaş yavaş bir gitsin. Şuraya bir bomba atalım. Ama vuramadık lan. Kaleciyi kaleye sokacak vallahi. Hadi oğlum be, hadi be. Bu da pas atıyor sadece. Bu da hiçbir şey yaramıyor. Gezdiriyor öyle. Pandayı ben de panda yollayayım. Panda gelişine vurdu ama olmadı. Kalecimiz yapıştır. Hadi be, direkten döndü. Oraya bir boğa lazım. Oraya bir boğa lazım. Boğa patlat onları oğlum. Yapıştırdık kaleciyi. Kaleci kalede değil. Gol mü? Hayır. İki direkten de geri döndü. Hadi oğlum yapıştır. Gol o. Gol. Evet gol. 1-0. Oğlum. Hadi çek onu kenara. Evet yapıştır kale. Kale. Gol. İkinci gol de geldi. Eziyoruz resmen. Adam hiçbir şey yapamıyor. Aha. Aha top nerede lan? Oğlum kaleciyi sektire sektire gezdiriyor bak. Ulan bomboş kale kaldı. Kalecimizi öldürdü bizim ya. Şerefsiz ya.
Al lan sana. Hadi koçum. Hadi kurtum benim. Yapıştır onu. Hadi be. Az kalmıştı be. Kurtaralım şunu. Kaleci gitti. Kurt tek başına. Kaleye ve gol. Bunu da ezdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. 19 kupa daha geldi. Hızlıca yükselip birinciliğe oynayacağım. Üçüncü maçımız. Durmadan devam edeceğiz. Pandaya panda. Hadi bakalım. Aa, az kaldı. Az kaldı gidiyordu valla. Şuraya bir bomba atalım. Salalım. Pandacım hadi. Hadi panda. Hadi be. Hadi yapıştır oğlum. Yapıştır boynuzu onu. Aa, yanlış seçim. Kurtu yedi bitirdi vallahi şerefsiz ya. Kaleciyi kaleden çekti bak. Pandayı alalım. Pandayı sallayalım şuraya. Vallahi çok kötü bak ha. Boğayı sallayayım mı? Kurtu salladı. Boğayı sallamam lazım. Evet. Aa Allah. Kurtardık. Kurtardık vallahi kurtardık. Hadi be. Hadi be. Biz de kurtu salalım. Hadi kurt. Hadi koçum. Çek şunu kenara. Boğayı salladı ama boğayı tutuyoruz. Oha. Lan yaklaştırmıyorlar vallahi. Ölün lan. Panda tehlikeli değil. Hadi be. Hadi be. Magneti yolladım. Magneti ayıyı yakaladı o da. Boğa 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 boğa. Gol olmaması lazım. Hayır yedik ya. Çok kötü oldu ya. Hadi kurt. Hadi sana güveniyorum. Hadi be. Kaleci yok. Hayır ikinciyi yedim. Allah'ım iki tane yedim ya. Ezdi bu sefer beni. Benim bu kartları düzenlemem lazım. Adam iki tane gönderiyor. Eziyor, patlatıyor beni. Hemen kartlarımıza gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir kart çeşidi var. Ama bizde şu anda yok. Neden? Bakalım. Bunlar haberlermiş. Haberleri boş ver. Aşağıda ne var? Ya bize kart verecek misin? Yeni teklif geldi. Evet. Buradan şimdilik bir şey almayacağım ya. Biraz daha ilerledikten sonra olabilir.
Bulunanlar içinde de ya bize kart lazım. Nasıl alacağız biz bu kartları? Kilidi nasıl açacağım? 18 istiyor. Bu ne verecek bana? Herhangi bir şey verebilir diyor. Elmas'ta açıyorum. Boğa verdi. Ateşi yükseltti. Aa, iyi bir şey vermedi yani bence. Ne istiyorsun? Açmaya başla. 2 saat. Hemen aç. Hemen açayım mı? Açıyorum hemen. Tembel panda yükseltti. Yeni aşk geldi. Daha timsah geldi. İyi bak bu güzel. Timsah geldi. Bu kullanılır. Hemen değiştirelim. Buradan kimi değiştirebiliriz? Top bir işe yaramıyor. Top yerine bunu kullanalım. Kullan. Başka bunun yükseltme gelmiş. Yükseltelim. Bay Ateş yükseldi. Seviye 2 oldu. Evet. Öfkeli boğa. Onu da yükseltelim. O da 2 seviye oldu. Evet. Şimdi kalp lazım mı acaba? Buradan çıkartabileceğim aslında birisi yok şu anda. Magnet daha iyi kalptense. Biz maçımıza girelim hemen. Az önce ezildik. Bu sefer ezilmememiz lazım. Şimdi buraya bir panda yapıştırayım hemen. Panda. Hadi be. Atamaz da hani bir ihtimal. Boğayı bir salayım ben. Ha, sende varsa bizde de var oğlum. Niye bizimki saldırmıyor ama? Hayır ya. Yapıştır kaleye oğlum. Hadi. Evet be. 10 numara attık vallahi. Yine pandamızı sallayalım. Boğamızı da sallayalım. Hadi be. Çevirdi. İkinci gol geldi. Evet. <laughs> Öldür oğlum onu. Öldür. Ama yedik. Bir de yedik. Olmadı. Olmadı. <laughs> Ne koydum be. 10 numaraydı. Ben sana bildirim verdim zaten canım. Ne istiyorsun? Açmaya başla. Açmaya başla bakayım. 10, oha 12 saat. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 221 kupada biz daha iyiyiz şu an. Bakalım kimle başlasak? Magnet'le başladı. Olmadı ama bak. İyi bir şey değil yani bu.
Aha çok fena vurdu lan. Aha kurtu yollamış. Kurtu öldürün öldürün. Kale boş oğlum, yapıştır şunu. <laughs> Aha helal. Enerji kalmadı valla. Lan mö. <laughs> Mö. Öldürdü lan. Kale bomboş. Vurma lan. Vurma lan ya. Hayır hayır hayır. Az daha gidiyorduk. Lan panda hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum oradan çevir. Öldür şunu oğlum. Öldür. Öldür. Göm şunu. Ah be. Ah be. Kaçtı kurt geldi, sıkıntı. Vallahi yedik golü. Oğlum tut lan şunu. Oğlum bir gol atmamız lazım. Öndeler lan. Hayır hayır hayır. Hadi be. Uzaklaştırdık ama. Oğlum boğa çok sıkıntı ya. Bak ya yenildik ya. Yenildik ya. Kötü yenildik vallahi. Hemen telafi etmemiz lazım bunu. Kimle başlayalım? Şuraya magnet. Yollayalım magneti. Kaleye, kaleye. Hadi oğlum, hadi be. Lan, lan. Oğlum tutsanız lan. Oğlum adam 3 seviye yapmış, bırakmıyor ki. Yolla yolla yolla. Hadi kurtum. Yapıştır oğlum. Evet be. Evet be. Lan nereye atıyorsun salak? Aha helal.
Oğlum yakalayın onu. Yakalayın onu, sıkıntılı o. Vallahi yedik va. Lan. Ulan çok kötü oldu va. Şunu yakala. Şunu yakala. Gelmesin. Ye onu. Evet, yapıştır oğlum ona. Ulan be. Ne çaktım be. Evet arkadaşlar. Bu maçımızda kazandık. Şimdi Discord'da şu an katılmayacağım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Takip etmeye devam.